Evet, selamlar arkadaşlar hepinize. Bugün hedefimiz bir Ben Yedder ya da bir tane Neymar çıkartmak. Satılabilir Mbappe de olur. Ben Yedder, Neymar, satılabilir Mbappe çıkartırsak bugün Gamers Gift Box aracılığıyla bir tane kişiye özel FIFA kart hediye edeceğiz arkadaşlar. Çekilişle. Paketleri açacağız. Üstüne yükseltmeleri yapacağız. Şimdi önce şu Lig bir upgrade'ini açarak başlamamız lazım ki oyuncu seçimlerinde sıkıntı yaşamayalım. Şu iki nadir altın oyuncularla başlayalım. Şunları bir eritelim bir. Sonra Lig bir paketine geçelim. Bayağı ağır açıldı yalnız. Ward var. Ward, Brezilya. Orta saha alan mı? Yok. Paulinho geç. İkili nadir oyuncu paketleri. Gel. Geç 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 geç. Bunda da bir şey yok. Ulan Luiz Gustavo iki kere arka arkaya nasıl gelebilir ya? İki nadir altın oyuncu. Hadi bir tane daha açalım. Bunda da bir şey yok. Geç abicim geç. Şimdi açıyoruz bakalım. Lig bir Team of the Season garantili paket. Hangi bayrak vereceksin? Portekiz bayrağı güzel olur bak. Brezilya bayrağı bakalım. Bakalım. Fransa neresi geliyor? Orta saha Aouar mı? Aouar geldi. İyi yine. Kötü değil. Kötü değil. Ödülleri alalım şimdi. Aouar'ı çıkarttık. Ee, Rivals'tan Ultimate satılamaz iki tane Ultimate alıyorum ya. Sonuna kadar gidiyoruz bugün. O Neymar çıkacak. O Ben Yedder çıkacak yani bir şekilde birinden biri gelecek. Mbappe satılamaz çıkmasın da başka bir şey istemiyorum. Mbappe satılamaz çıkarsa çok üzer çünkü. Evet, Elite iki ödüllerini de alıyoruz. Geçen hafta yirmi beşte kaldık. Bir Jumbo Nadir, bir tane Premium League bir Team of the Season paketimiz var. yüz K artı üç tane oyuncu seçimi. Hadi bakalım. Oyuncu seçimi. Thiago Silva, Di Maria. Gelsin Di Maria gelsin ya. Hadi bakalım. İkinciyi açıyoruz. Marquinhos. Marquinhos güzel stoper bu arada ya. Ben Marquinhos'u alır geçerim ya.
Verir misin lan şu son oyuncu seçiminden bir Neymar ya da bir Neymar ya da Ben Yedder verir misin? Bak totem de yaptık hadi. Hadi. Hadi bakalım. Cık, gelmedi. Zayıf ayak beş. Pozuelo'yu alalım o zaman. Gel Pozuelo. Hem İspanya olsun. Kötü değil. Di Maria, Marquinhos win. Yani güzel kartlar. otuz üç paketimiz var. İrili ufaklı. Oradan sonra da yükseltmeler. Yükseltme şov. Yükseltme teröre gelecek. Hadi bakalım. Altın paket. Çer çöplerle başladık. Gel abicim. Şampiyonlar Ligi. Ne verdin? Veltman. Altın paket gel. Yuvarla bir tane daha. O nadir oyuncu bile yok. Altın oyuncu paketi. Bundan da nadir yok. Geç. Geç geç. Hadi bir altın oyuncu paketi daha gelsin. Gelsin gelsin. Bir parlaklık var ama yok. Geç. İki nadir altın oyuncu paketini açalım şuradan. Geçiyoruz abicim. Geçelim. Dendoncker. Satılabilir misin? Geç yukarı. Bir tane Lig bir premium oyuncu paketi sokalım bakalım araya. Bir şey çıkmadı. Geçtik seni de abicim. Ah. Evet, ilk seçimi yapıyoruz bakalım. Açılışı nasıl yapıyoruz? Açılış kötü geldi. Gueye'ye. Gel abi Gueye'ye. O zaman premium altın oyuncu paketiyle devam. Oo, ağır geldi. Ama bir şey yok. Satılabilirdir inşallah. iki saat şimdi görevle uğraşmayalım. Hadi bir premium altın oyuncu paketi daha. Bunda da bir şey yok. Geç. Kamil Glik. Küçük elektrum oyuncu paketi. Hadi bakalım. Biri nadir, üç altın, üç gümüş. Geç. Hadi o zaman bir altın gümüş oyuncu paketi açıyorum. Yan yayıncı seni aldatıyor şu anda ya. Geçiyoruz bunda. Zuma. Zuma Show. Al buyur. Aha parlak geliyor yalnız ha. Aha ağır açıldı. Ah Volkat yok. İspanya. Casillas mı? Aynen. Hadi bakalım. on yedi ne abi ya? Geç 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 geç. on yedi tamam. Sayalım abicim. Seni mi kıracağız ulan? on altı, on yedi. Lig bir premium oyuncu paketi. Hadi bakalım. üç tane nadir, on iki altın Lig bir oyuncusu. Çıkarsa bundan çıkar. Çıkarsa bundan çıkar. Yok çıkmadı. Bir şey yok.
Benim çünkü Ultimate'le işim yok ya. Bana bana çıkmasını istediğim adamlar belli. Şimdi bir tane bir oyuncu seçimi daha yapalım. Oyuncu seçimi gelsin. Gelsin. Hadi. Bu ne abi ya? Gel Diku. Küçük elektrum oyuncu paketi. Devam. Kötü paketleri aradan çıkartıyoruz. Sürpriz yine yok. Yine sürpriz yok. Çağlar Şov geldi. on ikinci paket isteği geldi. Hadi seni mi kıracağız? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Üst düzey altın gümüş oyuncu paketi geliyor. Geliyor, geliyor. Parlak geldi yalnız bir tık. Ağır da açıldık. Team of the Season geldi. Oo, Fırat. Fransa. Sol bek. Kamara. Eyvallah abi. Fırat'cığım teşekkür ediyoruz. Bakalım. Vallahi satılabilir ya Fırat. Helal olsun be kardeşim. Tutturdun. beşinci paket. Nadir mega paket. elli beş K'lık paket geliyor. Yine bir parlaklık var. Yine bir ağır açıldık. Man of the Match geldi. Ama düşük geldi. Düşük geldi. Sermak. Çek şunu. Oo, Gomez var arkasında. Eyvallah. Güzel. Üst düzey altın gümüş oyuncu paketi bir tane daha. Hadi basıyoruz buna da. dokuz geldi. dokuz da parlak geldi. dokuz da ağır geldi. dokuz board geldi ama. Walkout'lu gelmedi. İspanya yine. Orta saha. Oo. Sağ ol. Bu sene ilk defa çıkıyor galiba bize. Goretzka da var. Güzel. Nadir karışık oyuncu paketi. Geliyor abicim. Geldi. on birinci paket. Sipariş üstüne. Bunda da bir şey yok. Bunda bir şey yok. Geçtik. Jumbo Premium altın oyuncu paketi. Lucas görevinden gelen paket. Açalım. Bunu da açıyoruz. Parlaklık var yine bayağı bir. Yine ağır geldik. Walkout var. Team of the Season değil ama İspanyol stoper. Pique mi? Şu Pique yani iyi besledi ya bizi. Valla. Oo, bir de Lenglet var arkasında. Premium altın gümüşü açalım bir de. Tık. Bir de bu da parlak geldi. Bu da ağır geldi. Bu da Team of the Season'lı geldi. Bakalım. Amerika. Stoper. Hop. Oo. Güzel. Robinson. Hızlı bir stoperimiz oldu. Bir Team of the Season daha yazalım oraya. Kötü paketlerden iyi droplar. Eyvallah. Bir tane Lig bir Premium oyuncu paketi açalım. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok.
Şurada hemen bir yükseltme şekli. Bu yükseltmeden gelecek bir şey ya. Bu yükseltmeden hissettirdi yani. Önden bir sinyal verdi. Evet bakalım hissettik. Gelecek mi bir şeyler? Lig bir yükseltme oyuncu seçiminden. Şlaks bastık. Ne veriyorsun? Hop Slimani. Gel Slimani'cim. Gel aşkım. Gel. Bedava ekstra. Nadir altın gümüş oyuncu paketiyle devam. altı altın altı gümüş. Hepsi nadir. Bunda da bir şey yok. Juan Jesus. Küçük üst düzey karışık oyuncu paketi. Hadi bakalım bir de buradan devam edelim. Kötü paketlerde bugün şansımız vardı. Güzel de gittik. Üst düzey altın gümüş oyuncu paketi. Devam. altı gümüş altı altın ama bir şey yok. Geçiyoruz bunu da. Lig bir ver ya. Lig bir premium oyuncu paketi. Hadi bakalım. Bunda da bir şey yok. Ya ne Marcelo yaptın ya. Ne Marcelo verdin ya. Bir tane mega paket sıkıştıralım araya. Haydi. Bunda da bir şey yok. Yokmuş. Son güzel paketten önce bir Lig bir premium upgrade daha açıyoruz. Bir tık ağır geldi. Şampiyonlar Ligi var. Paredes. Kamil Glik terörü oluyor ya şu an var ya. Mega paketi açalım sonra baba paketlere gel gelelim. Mega paket. Bu da boş. Geçtik. Oradan şey geldi. Aouar geldi. Nadir mega paket geliyor. Nadir mega paket. Parlaklık var bir ince tık. İnce bir parlaklık ama walkout gelmedi. Board var. Brezilya. Sol orta Felipe mi? Yok, Douglas Costa eyvallah. Milik var. İspanyol. Jumbo Nadir'le başlıyoruz. Bu satılabilir. Ultimate'ler satılamaz. Bakalım Jumbo Nadir'den ne gelecek? Bir tık parlaklık var yine. Board var. Walkout yok. Portekiz. Sağ orta Pizzi mi? Tabii ki de. Pizzi bu hafta da bizi yalnız bırakmadı. Arkasında Gabriel Jesus'lar. Paredes'in normali geldi. Ultimate paket satılamaz ikisi de. otuz tane nadir oyuncu. Geldi. O parlak bile değil. Oha! Oha! Board bile yok Ultimate paketten. Arkasına inşallah bir şey vermişindir yani seksen üç üstü. İyi bari. Korkuttu. Bir tane şu premium yükseltmeden yapalım. Hadi geliyor. Verdi sinerji Eldrick Knight. Haydi. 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 Aa, püf. Gelmedi. Gel sol orta gel.
Şimdi Lig bir upgrade yaptık hadi. Bastık laps diye. Totem motem yok. Bir şey çıkmadı bundan da. Yakmalık item bastık. Bakalım güzel paket. Ultimate paket geliyor şimdi. Son paket. Team of the Year'da Ultimate paketten, son Ultimate paketten Mbappe'yi vurmuştuk. Bakalım sonumuz aynı olacak mı Team of the Season'da? Şlaks bastık. Yaşar parlak geldi Yaşar. Yaşar ağır da geldi. Volkat bile yok. Volkat bile yok. Üzdü. Acaba bu bir sonraki paket için iyi bir sinyal mi? Abicim ya yok artık. seksen üçten sonra seksen iki var bir de on yedi tane de kopya var. Allah Allah yani. Bir tane premium yükseltmede sizi bir kullanalım. Evet gel. Lig bir yükseltme bakalım ne veriyorsun? Hoppa! Çok güzel verdin ama çok kötü oldu abi bu ya. Bu da satılamaz, bu da satılamaz. O zaman şöyle yapacağız. Bunu alacağız. Lucas görevini yapacağız hızlıca. Son görevi. Oradan da Lucas neredesin Lucas? Gel abicim. Senin Premier Lig şu görevin kalmıştı. Nadir altın gümüş oyuncu paketi. Bunu da gömüyoruz. Aouar'ımız geldi. Lucas'ımız da geldi. Hazır ön ayak oldu bize Aouar. İkinci Aouar. Lucas Moura hoş geldin. Hoş geldin. Zayıf ayağı beş olan oyuncumuz. Evet. Lucas'cığım, Aouar'cığım kulübünüze tekrar hoş geldiniz. Şurada ekstra iki paketimiz oldu. Hadi ya, hadi ya. Hadi Atal'a da razıyız bak. Atal'a da razıyız yani. Yavaş geldik. Volkat yok, board var. Akanji'ymiş. Hadi bakalım bir totem yaptık yalandan. Yalandan totem. Bir parlaklık var yine. Yine ağır geldik. Team of the Season mı? Team of the Season geldi. Fransa. Sağ bek. Lala geldi. Eyvallah. Eyvallah abi. Güzel. Şıkır şıkır. Sarabia var falan filan. Basıyorum. Bastık. Hadi bakalım geliyor. Geliyor. Heyecanlı bekleyiş. Bayrak ne gelecek? Portekiz bayrağı olursa da güzel olur. Fransa pozisyon ne? Orta saha Aouar mı? Yok Savanier. Oo çok da kötü be. Aouar olsa en azından arkasına güzel bir şey diyeceğim de. Savanier çok kötü geldi be. Arkasında kim bilir kimler var bunun. Abdel, Abdelkadir diyorum. Abdelhamit geldi. Andre geldi. Daha yükseltme yapacağız bunu harca. bir saat on dakikamız var. bir saat on dakika boyunca yükseltme. O Neymar'ı çıkartana kadar ya. Hızlı hızlı geçelim şunları. Haydi.
Bir şey yok bunda. Sen satılabilirdin sanki. Evet. Devam. Ağır geldik ama hiçbir şey yok. Lecomte yeter artık ya. Düş peşimden ya. İkone. Bir tane daha seçmeli geliyor. Hadi. Atal'a da razıyız hadi. Rajkovic ne ya? Bütün bütün her şeyi çektik ya. Bütün beş para etmezleri çekiyoruz. dört tane yükseltme geliyor. dört tane daha. Yok bir şey yok bunda. Geç. Geçiniz. Vermedin, çok güzel. Eyvallah. İlk bir premium oyuncu paketi. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Parlak geldi. Ağır da geldi. Team of the Season geldi. Haydi bakalım. Haydi ne geliyor? Fransa. Ver bir santrafor. Kaleci yapma ya. Mandanda geldi en sonunda. Mandanda'yı getirdik en sonunda. on birinci Team of the Season'ı da çektik. Lig bir premium oyuncu paketi. Bir şey yok bunda da. Geçtik. Oyuncu seçimi geliyor. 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 Yine bir şey yok. Yine bir şey yok. Meunier'i alalım bu sefer. İşler çok değişecek. Aa, bunda da bir şey yok. Abi ne Lecomte çektik ya. Vallahi sıkıldım Lecomte'den ya. Lig bir premium oyuncu paketi. Hadi. Ben Yedder. Neymar. Hadi. Bekleniyorsunuz. Parlak geldi. Ağır geldi. Team of the Season mı? Şampiyonlar Ligi sanki bu. Portekiz. Kaleci Şampiyonlar Ligi Lopez. Abi yeter. Marcelo sürekli geliyor ve Lig bir geliyor bir tane daha. Bir Ben Yedder istiyoruz. Bir Mbappe, Neymar istiyoruz. Mbappe istemiyoruz. Yanlışlıkla söyledik onu. Lig bir Premium oyuncu paketi. Bir parlaklık var yine. Yine ağır geldi. Team of the Season geldi bu sefer. Kim geliyor? Hadi be, Abdelkadir geldi yine ya. Of. on ikinci Team of the Season'da geldi. Aynen. Duplicate olmadı. Bir tane daha yapıp sonra bir tane de seçmeli yapalım. Lig bir Premium oyuncu paketi. Buradan gelmeyecek ama ben buna emin gibiyim yani. Seçmeliden gelecek o ya. Seçmeliden yapıştıracağız bir tane. Aman duplicate olmayın da. Lig bir yükseltmesi, haydi bakalım. Hadi Yaşar ya. Hadi bir tane oyuncu seçimi. Ben Yedder, Atal. Ver bir şey ya. Atal'a razıyız hadi ya. Hadi. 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 Savanier geldi. Ay Allah kahretmeye. Neyse.
Gel. Lig bir Team of the Season kadrosunda herkesi aldık. İstediklerimizin dışında. Lig bir Premium oyuncu paketi geliyor. Neymar, Ben Yedder için açıyoruz. Açmaya devam ediyoruz ama Mbappe çıkmasın da. O üzer. Lig bir Premium oyuncu paketi. Bakalım. Yok. Ya abi verme işte bunu ya. Şunu yapma yani. Güzel soru. Aha parlak geldi. Ağır açıldı. Walkout yok. Portekiz. Kaleci. Duplicate değil Allah'tan. Eyvallah. Bak şimdi geliyor. Sırp kaleci. Hazır mısın? Hop. Haydi. Hoppa. Thiago Silva'yı da çektik. Hadi artık yani o, o Brezilyalı'yı, bu Brezilyalı değil o Brezilyalı. Hadi ya. Son turu yapıyoruz. Evet, dört tane daha paket. Sonrasında bir tane daha seçmeli yükseltme. Hadi kapanışı güzel yapalım. Hadi. Hadi. Bunda bir şey yok. Güzel, duplicate vermedi. Ben Yedder, Atal, Neymar ver. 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 Bir tık parlak yok. Ya abicim. Hadi geliyor. Bir parlaklık var bu sefer. Ağır da geldi. Aa, Şampiyonlar Ligi be. Arjantin. Di Maria mı? Yok, Icardi. Hadi bakalım. Bu da bir tık parlak yok. Dan diye açıldı. Abi bravo be. Vallahi helal olsun. Duplicate'lerin anasını sattınız ya. Hadi koçum hadi. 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 Haydi. Haydi yani. Mandanda duplicate. Gel Mandanda gel. Birazdan görevde kullanacağız seni. Arkadaşlar on beş tane Team of the Season çıkarttık ama istediğimizi çıkartamadık. Bir türlü. Bir dahaki hafta da aynısını yapacağız. Bir dahaki hafta da bir Neymar'a kartı vereceğiz. Kartı vermek istiyoruz artık yani. Haftaya da yapıyoruz ulan. Haftaya da Ben Yedder ya da Neymar için yine çekiliş var. Şimdilik arkadaşlar yayının sonuna geldik. Önümüzdeki yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.